Evet arkadaşlar merhaba. Ee, gör, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Hava karlı, soğuk. Bu havada arabamızı nasıl çalıştırabiliriz bunu göreceğiz. Evet, şöyle göstereyim. Şu an gazda gördüğünüz gibi bunu benzinle şöyle benzini aldık. Şöyle ikisinin ortası oluyor. Evet arkadaşlar, nasıl çalıştıracağız? Şöyle kontağımızı açtık. Bastık. Çalışmadı gördüğünüz gibi. Bakın. Şöyle yaptığımız zaman evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi normalden gaz aldığımız zaman böyle çalışabiliyor. Evet arkadaşlar, daha çok videolar için abone ve like'lar gelsin. Lütfen görüşürüz.